Oynatayım size. Tamam, gereksiz yere basmak infaz. Soruyorum soruyu. Sen soracaksın bana.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Benim beyler. Ne yapıyorsun oğlum? Sana laf verdim. Lan sen hayırdır? Hayırdır oğlum, benim yerime soruyorsunuz lan? Siz siktir edin. Geçin şeye. Kulvara geç. Gereksiz basmak infaz. Heavy geç. Heavy geç kardeşim heavy. Arkadaşlar. Kesin soracağım. 2 bölü 10 artı 5 bölü 10. Beyin dayanmadı amına koyayım en son. Tamam sen cevapla.
Sana matematik öğreteni sikeyim.
Aynen 7. Gel sen kazandın, şuraya geç. Köşeye geç, köşeye, şu köşeye geç. Heavy vuracağım. Heavy. 3 bölü 10 artı 1 bölü 10. Arkadaşlar eğitim sisteminin özeti işte. Görüyorsunuz. Siz bu çocuklara birinci sınıftan logaritma limit verirseniz bu çocuklar ne yapar? Ha? Eğitim Bakanı. Eğitim Bakanı sana sesleniyorum. Arkadaşlar Joe'ya geçin. Lütfen beni kırmayın. Joe'ya geçin. Bu kadar basit. Zor bir şey yok. Sadece Joe'da öğrenci olarak yapacaksınız. Bana da yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma. Geç, geç abi. Tamam. İzleyiciler izlesin. Gereksiz basmak infaz. Gereksiz basma. Soruyu soruyorum. Her yaştan insanın bilebileceği bir soru. Tamam gel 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 gel. Gel. Tamam gel. Silah çıkarma yeter. Şimdi arkadaşlar bir kişinin Türkiye'de reşit sayılması için ulaşması gereken yaş. Tamam, ölecek adam seç bir tane. İzleyiciler dışında. Spy geç öğrenci kulvarına.
Başkasının tuşuna basarsanız desenize. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir dakika Scout. Bastım buraya. Şimdi soruyu soruyorum. Eşkenar üçgenin herhangi bir iç açısı kaç derecedir? Tamam. Kim ölsün? Tamam. Onu mu seçtin? Bekle. Tamam, Nora sıkıntı yok. Geliyorum arkadaşlar bu arada. Af mı? Şimdi tekrardan yapıyoruz. Nora gel şeye, yarışmacı kulvarına. Tamam. Basit bir soruyla başlayacağım. Sonradan zorlaştıracağım soruları. 10 bölü 4'ün devirli kesir hali.
Oh my god, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bir bokumu biliyor musun, bilemiyorsunuz siz de yani. Tarih soruyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Yaklaşma bana. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Şimdi soruyorum. Bu ciddi soru, bilemezseniz üçünüzü de öldüreceğim. Arkadaşlar. Atatürk'ün ilk Trablusgarp'a gittiği tarih.
Sizin gibi torunun.
Scout. O silahı senin götüne bir sokarım. Bir daha da kimse çıkaramaz. Jeopardy dizinin sıraya. Şu duvara geçin. Tamam. Şimdi bana bakın. Bana bakın. Bir tane altın kelime belirleyeceğim. Altın kelimemiz yarrak. Bilal'cim zıpla kardeşim sen. Yarrak. Tamam.